Onu ne demek?
Gelirken Kayseri'den söylemedin mi?
Onu ne demek istiyor?
Önce ne diye söylüyorduk?
Bilmem fakirim ben diyor.
Hı. Onu nereden belledin?
Fakirim mi?
Türkçe mi bilmiyorum demek istiyor.
Fakirim mi? Al. Az girmiş şunlar.
Murat şu emmini iyice bir çek hele yavrum. İnternete at da.
Çekiyorum zaten.
İnternetten
Burada diyor,
Siz
giyiniyorum ben.
şurada yolcular var ya, yolcular.
konuşun siz.
Ee, Muhammed oturuyor şeyde.
Ha, Muhammed Ağam.
Kılıç Osman oyun oynuyor, türkü söylüyor.
Sabah bunları da izlersiniz şeyde, videolarda.
Ee, Dudu Yusuf var, ne hep çoklar yani. Bu var.
Hı.
İnternette bizim yeni yapanın buralarını hep atmış, Murat çekmiş kameraya. Bir yanına e, İlbiyan Hoca'nın yaya çekmiş evlerden oraları. Bu dağlar, taşlar hep görünüyor. Kızlar oynuyor okulun orada.
Bağla ben var mıyım orada?
Besli var şimdi.
Ulan İlbeyim Hoca hiç kızmazdı.
E?
Hiç kızmazdı. Yazın da kaput giyer.
Ya hastaneye el etmişler. Başlamış soyunmaya kaputtan. Soyunurken, soyunurken, yiyerken, yiyerken emmi daha yok muydu giyecek demiş doktor. Ama yattı ya Kayseri'de son zaman.
Hı.
Yığılmış yiyin üstüne.
Çok kalın giyiyor.
İçinde gömlek vardı, atlet vardı, bir iki kazak vardı, geri üstünde başka şeyler vardı, ceket vardı, pardösü vardı, atkısı vardı boynunda, işte hepsini giyerdi, gene de üşürdü adam. Demek ki kan zayıflığı mı vardı adam?
Ya, ya kan zayıflığı o kadar mı?
Kardeş buraların tadı kaçtı. Buralar aynı bir viraneye döndü.
Gitme gitme.
Evlerin, bütün evler hep harap oldu, kodu gitti. Şurada üç dört tane ev kaldık.
Ha. Kalanlar da bu kadar işte hepsi.
E, kalanlar da ha bunlar, e, köyün en şeyleri ha bunlar yani, başka kimse kalmadı köyde diyorum.
Delikanlı.
Ha bunlar da gidecek, ben niye edeceğim arkadaş, ben çekeyim şu bilgiye gideyim, orada kalayım akşam ya.
Sivil gider bir de her yer görünür. Git orada.
<laughs> Şimdi altı aydan önce çıkarım.
Orada Muhammed emmimi seyredeyim, Güllü bacımı seyredeyim, göğü seyredeyim.
Yenginin, yenginin gitme aklında hiç.
<laughs> Köy bitti, kodu gitti. Çekim yapıyor yani kardeş.
He canım, siz konuş, muhabbetinize devam edin.
Geleceğim, geleceğim. Ben yanına geleceğim sen.
Köye vardığımızda bakarız işte ne güzel.
Hemen şu
Bir de,
Bir daha ne
soğanın dibine
bir de sen
gör.
yapacağım yani.
konuş kardeş, bir de sen konuş.
Ne zaman geldik, ne zaman gideriz Allah bilir.
O gidişle şurada Afşin'de vardı sokağın var benim. Bir tane de böyle benim gibi bir öyle Kadir emmi vardı. O da şu gibi görüşüydü. Ondan sonra şuraya vardık. O Hacı Osman'ın şeyi dedi ki hısımı. Gel hele Mehmet emmi gel şurada dedi, bir de resminizi çeksin ikinizin de beraber. Onu da internete atak dedi. Vardık neyse resmimizi çekti. Resmi çekti. Arkadaşlar da güle güle ölüyorlar ya. O da ay, o benden kilolu.
Otur otur.
Çok oralar.
Ne oldu lan?
Ya iyi adamlardı.
Bir otur.
Ya onları ben sevdim.
Saygılar saygılar Dezdoğlu.
Kardeş sen yaprakların arkasına saklanma ya. Kavanı çıkart da görürsün.
Ya şimdi başına
Ha. Kim olduğun belli olsun. Çıksın ortaya.
Benim Bilemem, bilemem. Doğru.
Ben deli Kadir.
Karnımı çekmiyor mu?
Hep karnını çektim zaten.
Ya komşu ya karşılaşacaksın, yolculuğun olacak.
Videonun her yarısı karnınla doldu. <laughs>
ya öyle
Benim adım Deli Kadir.
Öyle bile yoksa
Ee,
geçmeyen kimse kimse.
ya geriden dışını görmeyenle dışından iyi olur da sen içine bak.
Vay ne kadar sefil duruyorsunuz var ya.
İnsanın içine bak.
Onlar kim ya?
Ben mi?
<laughs> Allah
hı.
Kardeş
Ben zaten,
çok sefil duruyorsunuz.
şu kızların geldi bak üstümden bak.
ben zaten sefiliyorum ya.
Ya Şemsi geldi şu, Bora geldi.
Ben senin gibi değilim.
Ben gelemem.
Şimdi
Hmm, bizim Akif benim kız var. Bir.
nerede?
Onlar da düğünden geliyorlar. Bir yanı Konya'da, bir yanı Kayseri'de. İşte o da düğüne götürüyor.
Maşallah, maşallah sorun çok.
Evet.
Ha. Param oluyor.
Yani ben öyle diyorum ya, belki de var.
Ya işte çok
Kim?
Orası.